İslam'ı diğer dinlerden ayıran şey din adamlığı yoktur İslam'da. Bilir misiniz? Allah'la kul arasındaki mesafe şah damarı uzaklığındadır. Yani size şah damarınız kadar, hatta ondan da daha yakınımdır. Araya ruhban sınıfı koyulmamıştır İslamiyet'te. Allah'la kul arasına hiç kimse koymamışken nedir arkadaş bu trilyonlarca liralık, bu ülkenin savunması kadar, bu ülkenin milli eğitiminden fazla, bu ülkenin sağlık harcamalarından fazla bir bütçeyi koyuyorsun. Kar amaçlı ticaret yapıyor. Diyanete ben buradan sesleniyorum. Bize laf yetiştireceğine umreyi ucuzlat. Niye umreye gidenden, hacca gidenden, ibadetini yapandan kar ediyorsun? Onu da faizli banka hesaplarında yatırıyorsun kardeşim. Önce bunun hesabını ver. Bu ülkede kardeşim medreseleri, sen daha İslamiyet'e direnirken Kürtlerin medreseleri vardı. Fakirler, mellalar oradan yetişiyordu. Git senin içindeki Kürtlere sor, sana bu gerçeği söyleyecek.